İşte bunların yüzünden bu çocuklar, şu çocukların 25 sene geleceği çalındı bu ülkede. Yap işlet devletle beraber şu çocukların 25 senesini çaldı bu iktidardaki kişiler. Ülkeyi mahvettiniz, halen konuşuyorsunuz. Şu çocuklarımızın geleceğini çaldılar bu ülkede. Yazık değil mi? Evet, bir şeyler yapmış olabilir ama bir şeyler yapması o kadar önemli değil ki. İşte yol yaptı, hastane, postane bunlar değil. Bak şu çocukların geleceği gitti bu ülkede. Nasıl ne yapmasını isterdin?
İstediğim parti geldiğinde ne yapsın ülkeye?
Nasıl ne yapacak? Hayır, siz ne yapmasını istersiniz?
Benim şu an gönlüme göre her şeyi yapıyor.
Nasıl her şeyi yapıyor?
Her şeyi yapıyor tabii. 25 sene önce cenazeni alamıyordun hastaneden.
Nerede cenazemi alamıyordun?
Alamıyordun tabii. Alamıyordun.
Ya bırakın bu işleri abi, troll bak.
Para kuyruk bekliyordun. Hangi işleri bıraktın?
Troll işleri o işler. Senin söylediklerin troll işleri.
Hangi troll işler?
25 sene önce hastanede 20, ekmeğin 4 lira olduğu bir ülkede başka bir şey konuşamayız arkadaş.
Kuyruk bek şu an.
Ben Kasım ayında Almanya'daydım. Kasım ayında Almanya'daydım.
Ne var Almanya?
Kasım ayında 1.80 biliyor musun motorin orada?
Sen Almanya'yı
Burada motorin kaç para?
Senin içinde götlük var ondan böyle.
Bana bak. Bana bak bana. Bana bak bana.
Tamam tamam abi.
Şu an konumuz ekonomi ve Afganlar ve Suriyeliler. Abi gel bizim mahalle. Gel abi gel gidelim ya. Bize bıçakla saldırıyorlar abi ya. Biz bir şey diyor muyuz? Nerede? Heh, bak görüyor musun? Bıçakla yapıyorlar bunları. Ben diyor muyum?
Bunu sayın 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 oraya bak, oraya bak.
Ben bunu diyor muyum? Bir de Recep Tayyip Erdoğan.
He.
Recep Tayyip Erdoğan bir de diyor ki biz Suriyelileri göndereceğiz.